Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere savaş modundayız. Hiç savaş modu oynamıyorduk ve bu kez böyle bir şey yapmak istedim. Ee, çoğunlukla arkadaşlar Kar doksan sekiz gelmesini isteyeceğim ve hiç ölmeden oyunu bitireceğim. Bunu birkaç kez tekrarlayabiliriz. Şimdi ilkin şöyle bir... Kardeşim niye indin? Hayatını kaybettin. Hadi bakayım. Gel. Hop. Son bir vuruşun kaldı bende. Lan. Kıpırdama. Bak. Oo, canım gitti. Bak bu hiç olmasını <laughs> istemediğim bir şeydi yani oyunun başında. Neyse şunu alalım artık ya. Gel bakayım. Uzak mefa- mesafe çatışmak istiyorum. Ee, bana kafa gösterin. O ne? Kardeşim rahat mısın orada? Yatmaya devam et. Şu droplar iniyor ya arkadaşlar. Droplardan şöyle bir A V M koparırsak çoğu kişiye body atabiliriz. Şuraya biri geçti de dur neyse. Bakacağım oraya. Drop yok mu drop? Kardeşim drop atın, kuruduk burada. Lan. Çık bakayım. Aa bak fokus olduğumu gördü ya, bu şimdi çıkmaz kesin ya. Hayda. O ne öyle? Sağ sol yapıyorsun. Sa- Aa bak. Bak yine scope'u açtım ya. Scope'u öyle açmasaydım keşke, şey oldu yine. Hah, adamı burada. Hah, görün mü? Kardeşim. Sakin ol bir dakika. Bir dakika sakin ol, sakin ol. Öyle hızlı gitme. Arkanda adam var, dikkat et. Tamam. Kurtardım seni adamdan. Sen de çık. Oo nasıl gitmedi ya? Giderdi ha. O giderdi. Neyse. Şöyle bir bakış atarsak. Hop. Hadi bakayım. Görüşürüz. Üst tarafta biri var. Şu ne yapıyor? Hop bir tane yedin. Artık zor herhalde değil mi? Dur. Çok uzak, çok uzak. dört x'de çok sıkıntı. Keşke altı vereydi ya oyun. altı vereydi çok güzel olmaz mıydı ya? Oo. Kardeşim. Sinirlisin. Yat bakayım. Sen ne yapıyorsun? Dur seni de alacağım. Bekle. Bekle geliyor. Geliyor. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar burada hani elinizi çok güzel ısındırabilirsiniz Kar doksan sekizde, haberiniz olsun. Aa bak sıkıyorlar işte. Her yerden sıkıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Bu arada dünkü videoda arkadaşlar bir videonun sonunda açıklama yapacağım. <laughs> Komik bir açıklama yapacağım ya. Harbi diyorum. Ee, bayağı kişi herhalde görememiş. Telefondan görememişler. Ben onu size göstereceğim. Son adamı nasıl gördüm. <laughs> Tamam, onu anlatacağım size. Ama şimdi yapıştırmamız lazım. Kardeşim ya. Burada arkadaşlar en fazla kaç kill'di ya? Onu yaparsam direkt oyun bitecek herhalde zaten. Şurada biri var. Aa sen ne yapıyorsun? Öyle düz durma ya. Öyle düz durma ama.
O tepelere bak, neler oluyor ya. Neler oluyor ya. Şunu Aa, aslında dur, basmayacağım, basmayacağım. Kit basmadan, ölmeden birinci olmak, tamam mı? O şekilde yapalım. <laughs> Ölmeden de. Aa, bir tane tuttu değil mi ona? Bir tane işledi galiba. Hadi ama man. Şurada biri olacak. Hop. Görüşürüz. sekiz leşimiz var. Bakalım kaç kill'de. Sen de bir bayıl. Hatta öl, pardon. One man squad yapmadım çünkü kill'imi çalıyorlar arkadaşlar bayıltınca. Aha. Hop, seni alalım. Sen ne yapıyorsun? Bak bu biraz sıkıntı. Tamam, bir tane body shot yedi. Kardeşim yavaş git ya. Yavaş yavaş. Bir yerinde dur. Uzak mesafe zaten. Adam hiç durmuyor. Hiç durmuyor. on, on kill'imiz var. Hadi. Beni bayağı uğraştıracak bunlar ya. Şurada. Oo kardeşim, ne yapıyorsunuz? Dur ben seni şuradan şöyle hop alayım hemen. Tamam, bir kişi daha var orada. Aa, düşmedim, bir dakika. Tamam, şöyle alayım. on bir kill'imiz oldu. Kaç kill de bitiyor ya? Herhalde bir iki kill kaldı. Şuradan biri drop'u alacak. Drop alacak da ben şimdi oraya hiç gidemem. Çok uzak mesafe, kill kaçar. Buradan direkt kill'leri topla. Aha. Şş, bekle. Bekle, ben de geliyorum. Hop. Görüşürüz. Aa, bu hemen öldü. İki vuruşa. Çok kritik bir noktaya vurdum galiba ya. Ha? Adam niye hemen öldü? Normalde iki vuruşa gitmiyordu ya Kar doksan sekizde. Evet. on üç kill'imiz var. Hadi. Aha. Biri boşta. Hop. Ha, tamamdır. <laughs> on dört kill. Arkadaşlar on dört kill'miş demek ki ya. on dört oyuncu vurursanız bu oyunu direkt bitirebiliyormuşsunuz. Güzel. Güzel oldu. T P beş yüz kırk üç. Burada bayağı bir damage, hasar verdik değil mi? on dört kişiye sadece headshot at. Yok, bir tanesine body attım. Evet, bir body shot diye hatırlıyorum. En son on üçüncü killim body shot'tı da ondan önce de bir tane olabilir belki. Diğerleri headshot'tı. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir atlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan iniyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. yirmi kişi ve bizde yine Kar doksan sekiz var. <laughs> Hadi bakalım. Aa, burası iyi. Tamam. Ben buradan eve doğru geçerim. Burası e, iyi ama şu anlık iyi. Birazdan açık alan olduğu için herkes sıkabilir. Kardeşim yavaş koş. Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım siftah. O ne öyle?
Şu kısma gitmem mi? Bak bu ev, bu ev güzel. Sen niye pencereden bakıyorsun? Evet. Etrafıma bakmam lazım iyice. Sıkıntı olabilir. Hmm. Ha, şu sağ tarafta birileri var. Dur. Geleceğim size. Geleceğim. Az bekleyin. Az bekleyin. Oo, sen ne yapıyorsun? Yerin iyi mi kardeşim? Ne güzel ya. Havadan havadan adam indirecek orada. Hop. İnceyi gördüm. Kardeşim. Olmadı, dur. Dur. Çok çok hareket ediyorsun. Bekle. Bir vuruşun gitti. Kaldı bir iki. Şşt, yavaş gel. Aa, vuramadım. Vuramadım. Bu da gitmedi. O zaman bekle. Bekle. Senle savaşımız biraz riskli olacak. Aa, gelmiyor. Aa. Aha, duydum sesini. El bombası sever misin çocuk adam? Geliyor. O adama bak. Gelir mi yukarı? Hadi gelirsin be. Hadi be. Hadi be. Niye gelmedin ya? Evet, dört killimiz var. Kaldı on kill. Oo. yirmi. Dur. Atma. Kendine mi attı o? Manyak kendine attı ha. <laughs> Lan niye kendine atıyorsun lan bomba? Ha? Bunun hesabını soracağım sana. Kendine bomba atamazsın. Aa, öl artık ya. Öl artık ya. Yani bir headshot'a giderim şimdi. Adam denk getirir. Challenge'ı bitiririz burada ya. Hadi güzel gidiyoruz. beş kill'imiz var. Aha, gördüm. Seni gördüm. Bir dakika. Olmadı. Olmadı. Ya nasıl gitmiyor ya? Dur. Heh. Tamam. Gitti o. Evet. Başka? altı kilo, altı kilo aldık. Az. Aa. Bak adamları izliyormuş oradan. Bir dakika, biri geldi. Ya sen yine mi geldin ya? Ha? Sen yine mi geldin ya? İşte buradayım, buradayım. Hop. Yok. Bu o muydu ya? Hatırlamıyorum. O olabilir. Tekrardan aynı kişi mi geldi anlamadım. Evet, açık alanda adam lazım bize. Hemen, hemen gösterin. Aha. Lan. Adam yukarıda. Bak çatıya çıktı ya. Ama böyle bir şey yok kardeşim. Boşa gitti vuruşum, bir dakika. Ya atlamadım ki geri. Yapamadım. Dur. Dur. Neyse, sen el bombası istiyorsun. Ha, o da açtı he. El bombası atacak o da. Hayır hayır bekle. Ha, kendi el bombasını öldürecekti kendisi. Oo, al bakayım bunu. Bekle. Bir tane daha. Ya headshot giderdi ya. Headshot giderdi ya. Şuraya çıkmam lazım. Adamı yakın temastan öldüreceğim.
Uf, headshot giderdi bana. Bu sefer bana giderdi. <laughs> Atladı değil mi o? Kardeşim geldim. Geldim, bir dur, bir yerinde dur ya. Canını sarıyor. Tut bakayım. <laughs> Güzel headshot gitti bu sefer bak. Tamamdır. Kaç? dokuz killimiz var arkadaşlar. beş kişi kaldı. Son beş kişi. Onları da alırsak ölecekler artık. Bitecek, bitecek. Ya. Ha. Evet, bir daha birisi geçerse. Bak denk gelecek gibi ha. Habire sağ sol yapıyor ya. Ah. Dur, el bombası at. Sabit dur. Aynen öyle. Çok güzel. El bombası patlayacak galiba şimdi. O arkadaş çıkarsa çok güzel olacak da. Çıkar mı acaba? Hop. Ah be, gitseydi çok güzel olacaktı. Herkes o eve dolu ya. Orada intikam için birisini öldürmeye çalışıyorlar ama kim bilmiyorum. İntikam alıyorlar birinden, çok fena. Habire her gelen oraya iniyor ya. Aha. Ne güzel duruyorsun sen öyle. Öyle bakayım. on iki kill. Son iki kaldı. Oyunu bitirmeme. O ikinciye var ya. Deli fark atmışım ha. İkincinin kill herhalde dört beş en fazla yaklaşan. Biz on iki kill'le bayağı birincilikte hızlı ilerliyoruz. Evet, adam adam yok mu? Drop severim. Bekle, alıyorum. What? Sen yapmıyorsun ya. Ne yapıyor bu? Bir dakika. Hayır, A V M vurma. A V M vurma sakın. Tamam, bir vuruşun gitti. Son bir vuruşun kaldı bende. Çünkü adamdan da yedin. Tamam. Öldü. Evet, sıra sende kardeşim. Gel buraya. Bak buraya. Adam güzel gitti ama bak. Bu güzel gitti. <laughs> En sonki bayağı iyi gitti. Arkadaşlar buradan da on dört kill aldık. Toplam iki maça girdik. iki maçtan da yirmi sekiz kill aldık. Ee, ve çok kısa bir sürede. Yani, e, toplamda herhalde en fazla bir sekiz dokuz dakikada falan olmuştur değil mi? Büyük ihtimalle öyle bir öyle bir şey olması lazım. on dakika falan da olabilir. Çünkü savaş modları genelde hep beş dakika sürüyor. O yönden arkadaşlar. Şimdi size, ee, buraya kadar izleyip beğendiyseniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdi bundan sonrası dünkü videonun tanımı olacak. <laughs> Onu göstereceğim. Ee, tamam. Herkes gittiyse açıklayayım merak edenler için. Ben hileyim. <laughs> Herkesin merak ettiği bu, biliyorum. Gerçekten böyle hile dememi istiyorsunuz değil mi? Hile olmamı istiyorsunuz. Hani hile olunca galiba içiniz rahatlayacak, bilmiyorum ama gerçekten hani takipçilerimin dışında çok fazla insandan hani hile şeyini duyuyorum. Ee, normal, artık normal geliyor, açıklama yapmıyorum bile, hani hile yazıldığında ha diyorum, evet ben hileyim diyorum, dalga geçiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey, e, ben Emülatör oyuncusuyum. Ara sıra e, mobil oyunculuğu yapıyorum. Hani mobilden oynadığım oyunlarım da var. Ama genelde emülatör oyuncusuyum. Emülatörü de daha çok seviyorum çünkü önceki e, bilgi birikimim hep F P S oyunlarından geliyor. Yani e, bu ne demek arkadaşlar? Ben bilgisayarda bunun öncesinde de bu tür oyunlar oynadım zaten. Oradan bir el yatkınlığım var. E, ve burada One Man Squad girdiğimizde arkadaşlar e, biraz refleksiniz iyi olmalı. İyi olmalı dediğim arkadaşlar, refleksimin iyi olduğunu söylemiyorum. Yani bunu zorladığımı söylüyorum. Yani her an arkadaşlar her yere bakmanız gerekiyor. Nereden adam geliyor? Çünkü sonuçta dört kişiye karşı tek başına giriyorsun. Yani ligim yüksek. Karşıdaki oyuncuları öyle hafife almamak lazım. O yüzden dediğim gibi böyle e, biraz daha dikkatli her yere bakmak gerekiyor. O an arkadaşlar e, şimdi mobil e, telefonlarınızdan video izlediğinizde ya da mobil oyuncusu olduğunuzda o mesafedeki adamı görmeniz tabii biraz imkansız. Ama bunu bilgisayardan izlemeniz gerekiyor. Şimdi ben bu zaten bu kısmı anlattığım e, kısımlarda arka plana koyacağım. Adamın ne kadar net göründüğünü ve ağacın arkasına geçtiğini. O an zaten sesin oradan geldiğini biliyorum ve o tarafa yöneldiğimde orada siyah bir noktanın ağacın arkasına <laughs> geçtiğini görüyorum. Ya bunu anlatmam bile çok şey ya, komik ya. Ama neyse, telefondan görünmemiş. Ee, o yüzden hani ben yine de böyle koyacağım. Oradan izlersiniz arkadaşlar. Böyle şeylerle gelmeyin bana ya. Bir de hile mile yazmışsınız yani. Çok saçma. Neyse arkadaşlar ee, çok komik işte. Tamam mı? <laughs> Ya bildiğin komedi. Onu koyacağım, tamam mı? Arkada görürsünüz zaten. Ee, neyse. Beğendiyseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.